Ne yapıyorsun? Bırak beni!
Bundan sonra odam burası.
Ben bir şey...
Sus! Ve beni iyi dinle. Abini öldürecek olsaydım bunu en başında yapardım. Derdim kan dökmek olsaydı çoktan dökerdim. Ama sen ne yaptın? Bana inanmadın. Gidip beni ihbar ettin. Kaçarak her şeyi iyice kızıştırdın. Biraz geç kalsaydım bütün ailen yok olacaktı. Farkında mısın? Dik kafalılığın ve bu saçmalıkların yüzünden her şey berbat olacaktı.
Ben bir şey yapmadım. Ben seni ihbar etmedim.
Beni sen ihbar ettin. Ve cezasını çekeceksin.
Bekle. Ben seni ihbar etmedim.
O zaman niye en başında gelip ifadeni geri almadın?
Çünkü orada olmanı hak ettiğini düşündüm.
Sonra ne değişti? Ben söyleyeyim. Aileni korumak için. Bu yüzden aldın ifadeni.
Doğru. Ailemi korumak için yaptım. Başka çarem yoktu. Ama yemin ederim ki ben seni ihbar etmedim. Keşke o cesareti kendimde bulabilseydim. Keşke yapabilseydim. Ama ben değilim.
İnanmıyorum. O yüzden artık insanca muamele yok sana.
Ne istersen yap bana. Ne yaparsan yap. Sesimi çıkarmayacağım. Her şeye razıyım. Çünkü sen yaptın. Biliyorum. Abime sen kan verdin. Onun hayatını sana borçluyum. Ailemin de. O yüzden ne yaparsan yap, her şeye razıyım.